Evet sayın seyirciler, bugün çilek, yabani böğürtlen yiyoruz. Şu güzelliklere bakın. Maşallah maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah. Şuralarda güzel güzel böğürtlenler. Oo, mis gibi. Şu güzelliğe bak hele. Evet. Yerimiz çok kötü bir yer. Burada kardeş Mehmet var. Topluyoruz işte bunları. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Oo, hayranım şuraya. Oo, manzaraya bak. Hey maşallah, hey maşallah.
İyi maşallah. Ay Hüseyin şunlara bak lan. Derin derin.
Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman, elerim aman aman.